Merhaba, e, Türkiye İşçi Sınıfı tarihini ele alacağız. Ancak öncelikli olarak vurgulamam gereken nokta, niye tarihle uğraştığımız, niye işçi sınıfı tarihiyle uğraştığımız. Bu şu açıdan çok önemli. Geçmişte Türkiye'de işçi sınıfının, yani işçilerin, memurların, sözleşmeli personelin sayısı ve toplam nüfus ve gelir getirici bir işte çalışanlar içindeki payı çok düşüktü. bin dokuz yüz ellili yıllarda bu oran yüzde on dört civarındaydı. Günümüzde resmi verilere göre bu oran yüzde yetmişin üstünde. Bir de kaçak çalışanlar ve diğer bazı unsurları da dikkate aldığımızda nüfusumuzun epeyce bir bölümü, gelir getirici bir işte çalışanların da yaklaşık yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş yedisi işçi sınıfının unsurlarından oluşuyor. E bir de emekli işçiler ve memurları dikkate aldığınızda, bir de iş gücünü satmak için uğraşan ama bir türlü satamayan işsizleri de dikkate aldığınızda, Türkiye'de her açıdan işçi sınıfının toplumsal ve politik gelişmelerde önemli bir rolü var. Bu, bu rol giderek daha da artıyor. Yani bir kere bu nedenle işçilerle ve memurlarla ve onların gelecekteki davranışlarını kavrayabilmede de tarihleriyle ilgilenmek gerekiyor. Burada İş sınıfı tarihiyle ilgilenen çok sayıda akademisyen, araştırmacı, yazar var. Ben çoğundan farklı düşünen biriyim. Geçmişe dönüp baktığımda Osmanlı döneminde de, Cumhuriyet döneminde de, farklı dönemlerde de ben işçilerin, memurların kısa vadeli çıkarlarını çok iyi bilen, bu çıkarları doğrultusunda ekonomik ve politik çizgilerini belirleyen insanlar olduğunu düşünenlerdenim. Eğer böyle düşünmüyorsanız insanların dönem dönem sessiz kalmasını yorumlayamazsınız ve bu sessizliği onların bilinçsizliğine, aptallığına bağlayabilirsiniz. Halbuki onların davranışlarının kendi içinde tutarlı bir mantığı olduğunu düşünürseniz, onları anladığınızda da bu tavrın gerçekten o günün koşullarında kısa vadeli çıkarlar açısından sağlıklı olduğunu söylemek mümkün. Karşı çıktığım bir yaklaşım işçilerin sürekli yoksullaştığı, yoksul olduğu ve giderek daha da yoksullaştığı iddiası. Bu bin dokuz yüz otuzlar içinde geçerli, günümüz, günümüzde tabii biraz farklı ama geçmiş yıllarda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin diyelim iki bin onlu yıllardaki durumunu anlamak açısından da önemli. İnsanlar, işçi sınıfının unsurları, işçiler, memurlar, günün sömürü düzeninde bile ev aldılar, araba alabildiler, çocuklarını okutabildiler. Ama dönem dönem değiştiğinde de onlar da siyasi tavırlarını değiştirdi. Bu nedenle bu İşçi Sınıfı Tarihi dizisinde Ele aldığımız insanların son derece mantıklı, cahil değil, gelişmeleri izleyen, başka birçok ülkeyle kıyaslandığında çok daha politize insanlar olduğunu e, kabul ediyorum ben. En azından böyle bir yaklaşımla bu tarihi anlayabildiğimizi ve geleceğe dönük tahminlerde, kestirimlerde bulunabileceğimizi düşünüyorum. İşçi sınıfı dediğimizde kastettiğimiz e, yaşamını iş gücünü satarak karşılığında aldığı ücret, aylık, maaş gibi bir gelirle sürdüren insanları kastediyoruz. Bu kişilerin farklı statülerde istihdam ediliyor olmaları onların toplumsal sınıfını belirlemiyor. Yani dönem dönem işçi statüsünde çalışanlar memur statüsüne geçirilmiştir. Dönem dönem memur adı altında çalıştırılanlar işçi statüsüne geçirilmiştir. Bir dönem dört C diye bir statü vardı, geçici personel diye, o kaldırıldı. Onlar sözleşmeli personel yapıldı. Yani kişinin hangi statüye bağlı olarak çalıştığı onun toplumsal sınıfını belirlemez. Memurlar da bu anlamda işçi sınıfı. Yani geçmişte ta yirminci yüzyılın başlarından itibaren bu tekrar tekrar söylendi ama birçok memur kendini küçük burjuva olarak kabul eder. Hatta birçok siyasi hareket de öyle kabul eder. Halbuki memurlar da yaşamlarını ancak iş güçlerini devlete satarak elde ettikleri aylıkla geçimlerini sağlayan insanlardır. Bu nedenle işçi dediğimizde onun köleden farklı, reayadan ya da serften farklı, özgür ama üretim araçları mülkiyetinden kopmuş bir insan olduğunu bilerek hareket etmek gerekiyor. Çok eski dönemlerde de işçiler var. Eski Mısır döneminde, Hititler'de, Sümerler'de, o dönemin belgelerinde işçilerin ücretleri ve diğer koşullarına ilişkin metinlere rastlayabiliyoruz. Ama kapitalizmle birlikte üretici kesim içinde işçi sınıfının rolü belirleyici oldu ve toplumun çok büyük bir bölümü işçileşti. Türkiye'de de hızlı bir işçileşme var. Bunun nedenlerinden biri de e, siyasal iktidarların, özellikle emperyalist güçlerin baskısıyla uyguladığı politikalar. Örneğin Türkiye'de tütün üretimi tekelin kontrolündeyken e, üretici sayısı çok fazlaydı. Devletin resmi rakamlarına göre mesela bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, yani yirmi yedi yıl önce altı yüz yirmi iki bin aile yaklaşık ortalama on dönümlük bir kıraç arazide tütün ekerek geçim sağlayabiliyordu. altı yüz yirmi iki bin. E, tekel fabrikaları, sigara fabrikaları ya özelleştirildi ya kapatıldı tamamıyla. E, şu anda devletin sigara fabrikası yok. E, üç büyük yabancı şirket ithal tütün ağırlıklı bir üretim yapıyor. Son verilere göre Türkiye'de tütün üreticilerinin sayısı altı yüz yirmi iki binden elli bine dön, düştü.
E, arada beş yüz yetmiş bin dolayında aile on dönümlük kıraç arazide başka bir ürünle, alternatif ürünle geçim sağlayamaz. Bunlar köylerini terk ettiler, büyük çoğunluğu kentlere göç ettiler ve işçileştiler. Kırsal kesimde hayvancılık politikaları, kırsal kesime verilen desteğin sistemli bir biçimde azaltılması da kırsal kesimde kendi hesabına çalışan ya da iş yeri, e, evinde, tarlasında ücretsiz aile çalışanı olarak faaliyet gösteren insanlar şehirlere göç etti ve işçileşti. Bu kırsal kesimdeki süreç. Bir de kentler var. Kentlerde eskiden esnaf sanatkar çoktu. Teknoloji geliştikçe, sermaye birikimi arttıkça ve özellikle de büyük sermaye perakende ticarete yöneldikçe bakkal, manav, kırtasiyeci, kasap bunların sayıları azaldı. Örneğin e, bu BİM'in sayısı e, sekiz bin dört yüzün üstünde BİM mağazası vardı ve buralarda altmış binden fazla insan çalışıyordu. Şoklar e, son benim aldığım rakam sekiz bine yakındı. Buralarda da yirmi beş bin kişi çalışıyordu. A yüz birlerde dükkan sayısı on binin üzerindeydi ve çalışan sayısı da altmış bini aşmıştı. Yani kırsal kesimde de kentlerde de küçük üreticiliğin hızla tasfiye olduğu ve insanların geçimlerini ancak iş gücü satarak kazandıkları bir biçime dönüştükleri bir süreç yaşıyoruz. Türkiye işçileşiyor. Bu süreçte işçileri anlamakta kullanmamız gereken ve genellikle ihmal edilen bir kavram mülksüzleşme. Yani üretim araçları mülkiyetinden kopma. Bu insanların bilinçlerinin oluşması açısından son derece önemli. Bir dönem örneğin Zonguldak bölgesinde işçiler iki gruptu. Biri münavebeli işçiler derdik. Daha sonra gruplu işçiler deniyordu bunlara. Bunlar ayın yarısında maden ocağında çalışırlar, yarısında köylerine gidip köylerinde tarımsal faaliyet sürdürürlerdi. Bunların işçilik bilinci epey geriydi. Çünkü hala köylü kimliği, kendi arazisini işleme, kendi hayvanına bakma kimliği bilinçlerinde belirleyici olabiliyordu. E, maden işçilerinin bir bölümü de genellikle Doğu Karadeniz'den zamanında gelmiş olan ve tek geçim kaynağı aldığı ücret olan insanlardı. Onların tavırları çok daha farklıydı. Onlar işçi kimliği önde olan insanlardı ve birçok eylemde de gruplu işçiler ya da münavebeli işçiler eyleme sonradan katılmışlardır. Çünkü onların işçilik bilinci veya sınıf bilinci daha geri düzeydeydi.
E, bu alanda yazılan kitaplarda, yapılan çalışmalarda bir bu mülksüzleşme olgusu yeterince vurgulanmıyor. Halbuki bin dokuz yüz ellili yıllardaki işçiyi anlayacaksanız, ellili yılların işçisinin hala önemli bir bölümünün köyle bağı olduğunu dikkate alacaksınız. altmışlı yıllarda bu devam etti. Günümüzde yeni sanayileşen yerlerde de hala köyde yaşayıp fabrikada çalışan işçi sayısı az değil ama bunlar giderek azalıyor bu şekilde çalışanlar ve tek geçim kaynağı aldığı ücret olan işçilerin sayısı ve oranı giderek artıyor. Bu alanda yapılan çalışmalarda daha önce de belirttim, memurlar genellikle küçük burjuva olarak kabul ediliyor. Bu doğru değil. Memurlar da yaşamlarını iş güçlerini satarak, devlete satarak ama kazanan insanlardır yaşamlarını. Onlar da açıkçası işçi sınıfının parçasıdır. Bir başka yanlış da çok yaygın. Özel sektör iş yerlerindeki beyaz yakalı işçilere memur denir. Bu tamamıyla yanlış. Özel sektör iş yerlerinde beyaz yakalılar da işçi sınıfındandır, işçi e, statüsündedir ve onların da eğer bakılacak olursa çıkarları mavi yakalılarla birliktedir. E, işçi sınıfı homojen değildir. Yani bir bardak su gibi değildir. Mesleklere göre farklılık vardır, siyasi görüşlere farklılık göre farklılık olur, etnik köken farklılıkları vardır, e, çalışılan iş yeri, iş yerinin büyüklüğü, çalışılan bölge, kaçıncı kuşak işçi olduğu, bütün bunlar işçi sınıfını parçalar. İşçi sınıfı içinde tabakalaşma vardır. Örneğin işçi aristokrasi dediğimiz bir tabaka var. Bu tabaka e, iş güvencesi olan, nispeten yüksek ücretler alan, sistemle çıkarlarının bütünleştiğini düşünen bir kesimdir. Mesela yapay proletarya diye bir kavram Türkiye'yi anlamak için önemli. Siyasal iktidarların yandaşı olup iş yerlerine yerleştirilen ve bu iş yerlerinde çok da fazla çalışmadan bir yerde günümüzün tabiriyle bankamatik memuru gibi olan insanlar vardır. Bu dönem dönem siyasal, siyasal iktidarın yandaşlarına bu tür muameleler yapıldığını biliyoruz. Bu önemli. Bu nedenle işçi sınıfı dediğimizde böyle homojen, bütün tavırları bütün kesimlerce paylaşılan insanlar olarak almamak lazım. Bir de işçinin kimliği çoklu, çoklu kimlik. Bir insan bir aileye doğuyor. Ailesinin belli bir etnik kökeni var. O terbiye ile büyüyor. Bir inancı var. O inanç çerçevesinde büyüyor. Bulunduğu bölgenin bazı gelenekleri var. Onun ötesinde de iş yerine girdikten sonra ancak bir kimlik daha ekleniyor buna. Sınıf kimliği. Hangi statüdesin? İş yerinde işçi misin, değil misin? Önün açık mı, değil mi? Bütün bu nedenle işçileri sadece işçilik kimliğiyle hareket eden insanlar olarak düşünmek de yanlış. Ekmek kavgasının ön plana çıktığı dönemlerde diğer kimlikler ikinci plana itiliyor.
Farklı inançlarda olanlar, farklı siyasal görüşlerde olanlar, hatta birbiriyle çelişen etnik kökenlerden olanlar ekmek kavgasında bir araya gelebiliyor ve işçilik kimliği, işçilik bilinci ön plana çıkıyor, sınıf bilinci ön plana çıkıyor. Ama işlerin iyi olduğu, ekonomik koşulların iyi olduğu, ücretlerin arttığı, iş yerlerinde baskının pek olmadığı durumlarda bir bakıyorsunuz daha dün birbirine ekmek mücadelesine, mücadelesinde kardeş gibi yaklaşan insanlar bir anda kavga edebiliyor. O nedenle sınıf mücadelesine, işçi sınıfına bakarken bu işçi sınıfının bu farklı, çoklu kimlik yapısını dikkate almak gerekiyor. İşçi sınıfı tarihini incelediğimizde bütün bunları dikkate alacağız. İşçi ile işveren arasındaki ilişkiler söz konusu olduğunda da biz bunu genellikle beş başlık altında ele alıyoruz. Bir ücret ve diğer ödemeler var. Günümüzde Türkiye'de bu epey yaygın, çok zengin yan ödemeler gruplaması var Türkiye'de. İkramiyedir, yemek parasıdır, yol parasıdır, bayram ikramiyesidir, iş yerinde üründen yararlanmadır, evlenme parasıdır, doğum parasıdır, çocuk parasıdır, tahsil yardımıdır. Böyle sayılar çok uzun bu. Bu ücret ve yan ödemelerin dışında çalışma süresi önemlidir. Haftalık çalışma süreniz ne kadar, yıllık ücretli izniniz ne kadar, mazeret izinleriniz var mı? Bütün bunlar bu grupta değerlendirilir. Üçüncüsü iş güvencesidir. Örneğin bin dokuz yüz kırklı ellili yıllara baktığımızda fiili bir iş güvencesi vardı. Çünkü Türkiye'de fazla bir işçi yoktu. Ama günümüzde işsizliğin de arttığı koşullarda iş güvencesi önemlidir. Bu kanunla mı e, güvence altına alınıyor yoksa e, çeşitli sözleşmelerle mi düzenleniyor, ona bakmak gerekiyor. Çalışma düzeni önemlidir. İşçi yıllık izni istediği zaman kullanabilecek mi? İşçi fazla çalışmaya, fazla mesaiye zorlanabilir mi? Hafta tatilinde çalışılacak mı? Genel tatillerde çalışma zorunluluğu var mı? İşveren işçi istediği yerde çalıştırabilir mi? Bütün bunlara bakmak gerekiyor. Onun da ötesinde bir sosyal güvenlik hakları var. Yani işçilerin geleceklerine ve çalışırken de sağlık durumlarına e, teminatlar getiren bir sosyal güvenlik sistemi zaman içinde nasıl gelişti? İşçilerin bu doğrultuda hakları ve talepleri ne durumda? Bunların düzenlenebilmesi bilimsel verilerle falan olmuyor. Farklı dönemlere baktığımızda hep sorgulayacağımız nokta şu olacak. İşçi sınıfının gelir düzeyi, haklarının düzeyinin belirlenmesinde hangi etmenler rol oynadı?
Bir bakıyorsunuz bazı dönemlerde işçi bulunamıyor, örgütlü mücadeleye falan gerek kalmadan önemli haklar alınabiliyor. Bazı dönemlere bakıyorsunuz mücadele yok ama işçilerin oy verme eğilimleri, siyasal iktidarları ekonomik koşullarında uygun olduğu durumlarda belirli hakları tanımaya götürüyor. E, bu anlamda işçilerin güçleri dendiğinde örgütlülük tabii ki önemli ama bu örgütlülük temelinde e, bir siyasi güç kullanma, genel oy hakkı var mı? Ortak bir tavır belirleniyor mu? Siyasi güç önemlidir. Grevler, mitingler, yürüyüşler, her türlü eylem önemlidir. Bir de tüketici olarak güç, tüketici boykotları veya sendikalı işçilerin ürettiği ürünlerin tüketilmesinin teşvik edilmesi gibi kampanyalar önemlidir. Diğer bir deyişle işçilerin, iş sınıfının, işçinin ve memurun çalışma koşulları öyle bilimsel olarak veya adalet temelinde belirlenmiyor. Karşılıklı güç temelinde bir sonuç ortaya çıkıyor. Bir de tabii mevcut kaynaklar içinde bir savaş dönemindeki koşullar ile ekonomik büyümenin olduğu dönemlerdeki koşullar birbirinden farklı. Bugünü anlamak için de önümüzdeki konuşmalarda geçmişin bu açıdan incelenmesini de yapacağız. İşçiler bir siyasal güç haline de gelebildiğinde birçok grup bunlardan yararlanmaya çalışıyor. E, sosyalistler de yararlanır, anarşistler de yararlanır, milliyetçi çizgide olan ülkücüler de yararlanır, İslamcılar da yararlanır. Devlet bu alanı boş bırakmamıştır. Türkiye İşçi Sınıfı tarihini incelediğimizde sürekli devletin belirli görevliler aracılığıyla sendikaları kontrol altında tutmaya, yönlendirmeye çalıştığına da tanık olacağız. Yabancı güçler de bu alanı boş bırakmamıştır. Doğrudan e, para desteğiyle veya kurdukları bazı vakıflar aracılığıyla Türkiye'de işçi hareketini genellikle başarısız biçimde yönlendirmeye çalışmışlardır ama istihbarat toplanmada, toplamada bu araçlarını kullanmışlardır. Özetle Türkiye İşçi Sınıfı tarihine bakacağız ama bakarken e, incelediğimiz kitlenin kısa vadeli çıkarlarını çok iyi bilen, kesinlikle cahil olmayan, gelişmeler konusunda duyarlı, e, politize, başka ülkelerle kıyaslandığında çok daha politize, şeytanı pabuca, şeytana pabucunu ters giydirecek kadar kurnaz davranabilen insanlardan oluştuğunu, siyasal tercihlerinin biraz gecikmeli olarak genellikle mantıklı olduğunu, bu insanları aptallık, aptal sanmak, cahil sanmak kadar yanlış bir yaklaşımın olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu gözle bakacağız ve önümüzdeki toplantılarda da bu alanda Osmanlı döneminden başlayarak Türkiye İşçi Sınıfı tarihine bakacağız. Hoşça kalın.